War on war, dust in dust, the higher your aims will be, the better will be.
Hazırsak başlayabiliriz. Suyumuz, kahvemiz, badem ezmemiz buradaysa bir şey eksik değil.
Başlayabiliriz.
Evet.
Şimdi Ormanya seyahatimizi aktaracağız sizlere.
Evet. Biz yaklaşık 1-1,5 günlük bir zaman dilimi geçirdik burada. Ve az çok tecrübeler edindik. Mutlaka çok kişi biliyordur Ormanya'nın güzelliklerini duymuşlardır. Biz de bir de biz aktaralım istedik.
Evet, nasıl burası? İlk önce şöyle bir yoldan bir başlayalım. Evden bu tarafa doğru bir gelelim. Yolumuz yaklaşık 1,5 saat sürdü. Karavanla.
İstanbul Anadolu yakasından.
Evet, İstanbul Anadolu yakasından Ormanya'ya, Kocaeli'ne 1,5 saatte geldik. Karavanla bence yakın bir mesafe denilebilecek uzaklıkta. 1,5 saat sürüyor yol.
Bence de gayet güzel ve yolu çok güzel bir yol.
Ya, biz aslında şöyle belli bir yere kadar E5 hattından ilerledik.
Dümdüz bir yoldan geliyorsun.
Daha sonradan otoban tarafına geçiş yaptık. Zaten karavanın özellikle ilk deneyimleyecekler için yol bayağı bir rahat. Yani tercih edilebilir noktalardan.
Kahvem de çok güzel olmuş bu arada.
Evet.
Evde bile bu kadar güzel yapamıyorum <laughs> bence.
Şöyle bir tane de badem atayım ağzıma da sade yapmışsın çünkü kahveyi.
Evet. Babam hep derdi ki tatlıyı tatlı, kahveyi sade içeceksin.
O zaman doğru söylemiş.
Evet, Ormanya'ya devam edelim. Ara ara böyle çıkışlarımız olabilir. Siz takılmaya <laughs> devam edin.
Şimdi <clears throat> alanın ücret konusuna geçelim. Herhangi bir ödeme var mı? Karavanla biz buraya girdik. Geldiğimizde birazcık gerçi cumartesi günü giriş yaptığımız için ufak bir yoğunluk vardı. Bir 10-15 dakika kayıt süreniz sürüyor. TC kimliğiniz alınıyor, HES kodlarınız alınıyor. Ondan sonra alana giriş yapabiliyorsunuz. Bunu da belirtelim. Herhangi bir ücretimiz yok.
Bir karavan kampı veya çadır kampı yapabilecek insanın en büyük aradığı özelliklerden bir tanesi bence zaten o çadır alırken bir masraf yapmışsın, karavan alırken bir masraf yapmışsın ve amacın birazcık daha bu tatilleri bedavaya getirmek.
Getirmek.
Ve işte orası burası. Ormanya. <laughs>
23 tane karavan park alanı var. 42 tane de çadır alanı varmış burada. Yalnız şuna çok dikkat edin. Biz burayı bir sene sonra gelebildik. Yani ara ara biz kendimizce erteledik. Ara ara da aradık Ormanya'yı. Bunu siz de yapmanızda fayda olur. Teyit etmenizde. Yer nasıl, boşluk var mı? Çünkü biz hep cuma akşamları çıkabildiğimiz için, çalışan bireyler olduğumuz için Cuma akşamı aradığımızda hep bize %100 doluluk var dediklerinde biz aa tamam hadi başka yer bulalıma geçtik hep mod olarak. O yüzden size de aramanızı tavsiye ederiz.
Biz cumartesi sabah değil, öğlene doğru gelme kararı aldık ve dedik ki mutlaka arayalım, ona göre gelelim.
Öğlen doğru yola çık.
Bu bir risk. %20 dolu boşluk oranı kaldı demişlerdi.
Evet.
Hadi Emre dedik, bir şans da deneyelim.
Ben de hadi Büşra dedim o zaman.
Olmazsa <laughs> bir tane çanta hazırladık. Sadece küçük bir sırt çantası. Onunla birlikte yola koyulduk. İyi ki de koyulmuşuz. Çok güzel. Sadece tek ücret verdiğimiz nokta, evet.
Otoparka verdik. Otoparka da araç için kamp alanının içerisinde tutamıyorsunuz araçlarınızı. Otoparka almanız lazım. Orada da günlük sınırsız 10 TL. Yani meblağ çok düşük. Burada zaten Kocaeli Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle çok teşekkürler.
Yani bu bence çok güzel bir hizmet. Hem bedava kamp alanı, genellikle hani beleşçi tayfanın <laughs> çok daha fazla ilgisini çekebilecek yer. Ama alanı ben çok beğendim. Tuvaletleri çok temiz.
Neler var bence de ondan bahsedelim.
Evet, elektrik var arkadaşlar. Su var. Çok temiz bir tuvalet var. Tuvalette duş da, yani duş da var ayrıca. Zannederim sıcak su da var orada.
Evet, çünkü duş alan bir takım insan gördük. Bulaşık yıkama özel alanı var. Orası da temiz. Sık sık görevliler gelip kontrol ediyor. Hortum sistemi kurmuşlar ve karavanınıza çok rahat bir şekilde su çekebiliyorsunuz. Çöpler geri dönüşümleri ayrılmış şekilde her şeyi ayırmışlar. Ne?
Yani gayet yani ne ararsanız bulabileceğiniz bir kamp alanı haline getirmişler.
Aynen.
Peki bir de Ormanya var. Şimdi birazcık da oraya bahsedelim.
Evet.
Biz ilk gün geldik, karavanımızda vakit geçirmek istedik. Bir de öğleye kaldığımız için öğleden sonra yoğunluk da vardı. Akşam sadece bir yürüyüş yaptık.
Evet.
Çok güzel parkurları var. Ama şimdi şöyle bir Ormanya'ya bir girelim. Heybetli bir girişi var zaten. O heybetli girişinden girdikten sonra sağ tarafında mesire alanı var.
Oldukça büyük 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 bir mesire alanı. Çok sayıda masa var. Ama bence Ormanya'nın bu kadar çok tercih edilmesinin nedeni içerisindeki bir hobbit evleri, ikincisi çocuk hayvanat bahçesi.
Evet. Dur hemen oralara gitme. Çünkü daha yolumuz bitmedi.
<laughs> Ben tez canlı.
<laughs> Evet, sen birazcık hızlısın. Mesire alanına girdikten sonra arkadaşlar tabii Ormanya'ya girişler de ücretsiz. Mesire alanına giriyorsun Büşra. Girdikten sonra sağda solda ufak çaplı kafeler de var.
Çok güzel. Antik kafeler.
Antik kafe diye geçiyor. Kafenin ismi Antik Kafe. Yani antik olduğu için değil, kafenin ismini Antik Kafe koymuşlar.
Evet. Hem böyle birer kafe tarzı olanlar var birkaç yerine serpiştirilmiş. Aynı zamanda böyle küçük arabalar tarzında yürürken alıp kahvenizi içebileceğiniz bir alanlar var böyle.
Evet.
Çok güzel bir düşünce olmuş. Biz geçen defa geldiğimizde yoktu. Bu ekstra olarak denk geldi bize.
Evet.
Fiyatları da yine gayet makul.
Makul.
Ormanya'ya ve Kocaeli Belediyesi'ne buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Şimdi yine Kocaeli Belediyesi bir bisiklet alanı koymuş. Kiralayabileceğiniz bisikletler var. Biz çok sağlamlığını teyit edemediğimiz için bir de yürüyüş yapmayı tercih ettiğimiz için yürümeyi tercih ettik.
O parkurlardan ilerledik. İlerlerken de Ormanköy tabelasını gördük. Daha önceden de ziyaret etmiştik zaten. Ne yaptık? Hobbit evlerine gittik.
Evet. Bence buranın en çok talep gören yeri. Biz sabah erken saatlerde girmemize rağmen gezi turları vardı ve onlar direkt hemen oraya gelmiş fotoğraf çekiliyorlardı. Orada kimse olmadan fotoğraf çekilmek istiyorum diyorsanız Ormanya'nın kapı açılış saatiyle birlikte girmeniz gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Yine de tabii yardımsever insanlar var, çok sağ olsunlar. Biz birbirimizi tek tek çekerken bize beraber çekebilmeyi teklif ettiler.
<laughs> Tripodumuzu unuttuğumuz için insan gücünden <laughs> faydalandık diyebiliriz.
Biz onları çektik. Güzeldi. Evet. <laughs>
Ormanköy'den çıktık. İlerlerken yine hayvanat bahçesine doğru giderken sağlı sollu iki tane gölümüz var.
Evet. Yeşil Göl ve Saklı Göl.
Saklı Göl, evet. Burada çok güzel fotoğraflar çektik. Onu Instagram'da lütfen gidip kalpçik butonuna tıklamayı unutmayın.
<laughs> Emre, Instagram hesabımızı bir yere etiketleyecek misin? Böyle gösteriyorlar ya.
Şuralara bir yerlere koyabiliriz.
<laughs> Sen nereye koyacaksın falan dermişim. Devam edelim.
Gölden güzel pozlar çıkarttıktan sonra yürüyüş parkurundan devam ettik. Bizi bir alan karşıladı. Yine geniş bir alan, leyleklerin olduğu bir alanla başladı ve akabininde hemen bir giriş kapısı olan hayvanat bahçesine bir girerken şöyle bir sağ yaptık hemen. Çok güzel alanlar vardı. Hayvanat bahçesinde çok güzel hayvanlar vardı.
Evet. Mesela benim daha önce görmediğim hayvanlar vardı.
Evet.
Çektim. Çocuklarımla paylaşacağım onları. Onlar da görünce mutlaka çok sevinecekler.
Evet, Büşra anaokulu öğretmeni olduğu için çocuklar için çok fazla video aldı. Ben de sizler için video aldım. Leyleklerle başladık. Leyleklerden sonra yine tavuklar, tavus kuşları,
Lemur, maymun, lama, zebra, pony, atlar.
zebra.
Yani çok güzel.
Evet.
Asla asilliklerini bozmadılar. Böyle <laughs> poz verdiler.
<laughs> Bize terslere dönüktü ama kendileri çok tatlıydı.
<laughs> Aynen. Deve. Birçok güzel hayvan vardı.
Kangurular yine aynı şekilde.
Aha, kanguru, tavus kuşu.
Eşek, Mısır eşeği, yani açık renk.
<laughs> En çok hangi hayvanı sevdin?
Bir düşüneyim.
İlgini çekti.
Ya Fenerbahçeliyim ama zebralara karşı bir ilgim var ya. Siyah beyaz yani birazcık güzellerdi. Onlar da heybetlilerdi ama bir de lemurlar diyebilirim.
Ben de kendimi en çok eşeklere yakın hissettim. Sanki onların dilinden anlıyormuşum gibi <laughs> hissettim. Asla mesaj içermez dermiş.
Evet, hayvanat bahçesinde biz birazcık yorulduğumuz için ve sabah kahvaltısını yapmadığımız için
Kahve içtik. Ben sabah kahvaltısında hafta sonları kahve içmeyi çok seviyorum.
evet, Büşra kahveye başlamadan yapamaz. Günü kahveyle başlamalı.
Her zaman değil. Özellikle hafta sonları çok hoşuma gidiyor.
Evet. Sonra bir kafeye geçtik aşkım.
Evet, bu antik kafelerden bir tanesini tercih ettik ve girdik ve iyi ki girdik. Hem çok lezzetliydi.
Ben fiyatları gerçekten burada çok uygun buluyorum. 2 tane bazlama tost, 2 tane içecek, soğuk meşrubat, bir tane patates.
Bir de patates kızartması.
Kaç lira ödedik?
53 TL ödedik.
Yani gayet makul. Yani bunu İstanbul'da herhangi bir kafede yapsaydık muhtemelen o seviyelerde olurdu.
Tek tost 53 lira olabilirdi. <laughs> Aynen.
Yani tamamıyla böyle halka hitap eden bir nokta diyebilirim. Yani ben Ormanya'ya daha önce de gelmiştim ama çok sevdim.
Yine gelir misin dersen yine gelirim. Kamp alanı da çünkü bize çok hitap eden, bir de dediğim gibi beleşçi tayfaya <laughs> daha çok hitap ediyor. Güzel yani.
Ben de sevdim. Hani ay şu aklımı karıştırıyor dediğim bir şey düşünüyorum. Henüz bulamadım sanırım, yok. Gayet ideal, güzel. Sevdim yani.
O zaman daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bizi hem Instagram'dan hem YouTube'dan takip ederseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.
Seviniriz. Bay bay.
War on war, dust in dust. The higher your aims will be.